Muhtarlarımıza bir iftar merasimi yaptık. Hep birlikte 14 Mayıs seçimlerine hızla yol alıyoruz. 14 Mayıs seçimlerine yol alırken biz bugüne kadar doğru adımlarla geldik. Şu bir aylık süre zarfında dahi attığımız doğru adımlara baktığımızda çok önemli işler gerçekleştirdiğimizi görürüz. TOGG yollarda her yerde TOGG aracını görüyoruz. TOGG bir doğru adımdır. Bor Karbür Fabrikası dünyadaki 60 milyarlık hacme olan bir fabrika, bir doğru adımdır. Bugün nadir toprak elementinin açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız temel atmasını gerçekleştirdi. Bu bir doğru adımdır. Nükleer tesis Mersin'de hızla ilerliyor. Bu bir doğru adımdır. Aynı şekilde inşallah Perşembe günü Sayın Cumhurbaşkanımız Karadeniz'deki milli doğalgazımızı sisteme verilişini gerçekleştirecekler. Burada 1 trilyon dolarlık bir hacmi inşallah ekonomimize kazandırmış olacağız. Bu bir doğru adımdır. İnşallah bugüne kadar <clears throat> milletimiz bize teveccüh gösterdi. Bundan sonra teveccüh göstereceğine inanıyoruz, görüyoruz, sahadan bunu hissediyoruz. Her yerde büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla karşılanıyoruz. 14 Mayıs'tan sonra da doğru adımlarla yola devam edeceğimizi düşünüyoruz. Tabii biz doğru adımlarla yola devam etme noktası adım atarken muhalefete de baktığımızda şunu görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmadan önce bir Amerika Birleşik Devletleri ziyareti olmuştu. Aday olduktan sonra bunun nasıl bir ziyaret olduğunu daha net bir şekilde görmüş olduk. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri ziyaretini yaptığında 8 saatlik bir ortadan kaybolma süreci vardı. Henüz kendisi bunu açıklayabilmiş değil. Hamburger yediğini ifade etti. O 8 saatlik sürede herhalde hamburger yemediğini özellikle son süreçte yaşananları birlikte görüyoruz. Ne görüyoruz? Sayın Kılıçdaroğlu aday olduktan sonra Amerika'daki kaçaklar 15 Mayıs'ı <clears throat> ifade etmeye başladılar. Dolayısıyla demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nden adaylık için icazet alındı. İcazet Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'den alınır. İcazet Balıkesir hemşerilerimize alır. Balıkesir hemşerilerimize alınır. Balıkesir Kuvayi Milliye şehridir. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta bu Kuvayi Milliye şehri Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet alanlara fırsat vermeyecektir. Ve en yüksek oyla Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçecektir. Allah hayırlı etsin inşallah.